Ama arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir adada mahsur kaldım. Bu adadan kurtulmak için görevleri tamamlamam gerekiyormuş. Şimdi o görevleri tamamlayacağım. Burada baksana değişik değişik şeyler varmış. Mesela burası kolej adasıymış. Merhaba. Island Wood, Grass Island. Bir dakika. Wooden College bilmem ne bilmem ne bir şeyler diyor. Evet tamamdır evet. İşte bu adaya geldik. Mesela bu adadaki görevimiz neymiş bizim acaba? Ona bakacağız. Adamız yükleniyor. Oo, baksanıza ada gidiyor. Hey. Ada nereye gidiyorsun ya? Oo. Bir dakika benden onu inşa etmemi beklemiyordu. Aa ada komple gitti. Allah Allah neyi bekliyoruz biz o zaman? <laughs> Baksanıza ada diye bir şey kalmadı. Evet aha geldik işte. Oo garip bir yükleme ekranıymış şimdi. Check the Quest Master şimdi bu mu? Aynen tamamdır. Main quest ana görevimiz neymiş? Get wood. Tamam o zaman odun getireceğim galiba. Ana görevimiz bu. Aa Quest Master burada da varmış. Şimdi Explorer Ralph bilmem ne main quest'imiz Get the wood. Cut down tree collection. Tamam ağacı kes diyor bize. Güzel. Keselim bir tane ağaç mesela. Şöyle hop tamamdır kestim. Aynen bunu yaptık galiba. Main quest get the wood clean. Aynen bunu tamamladık. Şimdi tools. Basic tools, use stone hammer. Bunları da yapmamız lazım. Get the resource. 16 tane şey istiyor. Kömür, dust, gravel ve toprak. Tamam bunu yapabilirim. Güzel, en azından bari bu adadan birkaç yere gidebilsem bana yeterli. Aa, ben şey yaptığım için bana bariyer ve barel verdi. Güzel. Bir tane şimdi şey yapacağım ben. Eşya yapmam lazım tahtadan. Aslında hammer'ı Aa, yanlış yaptım. Crafting table koyduğumu zannediyordum bir an ya. Kafam karıştı, özür dilerim. Şöyle şunu da kırayım. Tamamdır. Şimdi şöyle bir tane crafting table yapalım. Güzel. Hop tamam. Şimdi şunu yere koyayım. Şimdi bir tane sopa yaptım. Şöyle tahtadan eşyalar yapayım o zaman. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Şöyle sopa yapalım. Bir tane bundan. Tamamdır. Güzel. Hey. Ne oldu? Aa, bir şey yaptık galiba biz. Bir dakika. Şöyle main quest. Aa burada ooo. Bayağı bir şey yaptırabiliyormuş bana. Ha. Craft forge and ingot cast. Ha. Stone oo, güzel taştan şeyler. Bunların hepsini yaparım. Onu alamıyorum yo. Sen diyor onları yapmadın diyor. Evet doğru yapmadım. Ama olsun en azından belki bu odadan kaçabiliriz. Şimdi o zaman basit bir tane görev ver bakayım bana. Şöyle get the wood yaptık. O zaman get resource. Şimdi bunları toplayabilirim ya. 16'şer tane istiyor. İlk önce şuradan toprak kırayım. Hop tamam. 16 tane toprak kıracağım şimdi. Hop. Şöyle 16 tane de kum kırarım ondan sonra.
Dirt'ın ne olduğunu biliyorum da diğerinin ne olduğunu bilmiyordum. Onu neyse öğreniriz. Tamam aynen buldun diyor zaten itemlerden birkaçını. Şimdi kum nerede? Denizin dibine mi ineceğiz? Oo, oraya inersek çıkamayız. Allah bir dakika. Hah, tamamdır çıktım. Aslında bir dakika gemi yapıp şuraya gideyim ben en iyisi. En mantıklısı o. Crafting table'ım nerede? Burada olması lazım. Aynen tamamdır. Mesela ben şuradan... Aa, yetiyor mu? Aa, bir dakika. O nasıl yapılıyor diye. Aa! Bot artık kürek de yapılıyor. Vay canına. Tamamdır, şunları o zaman keşfedebilirim. Şöyle hop, tamamdır, hadi gidelim bakalım buraya doğru. Mesela burada ne varmış, çok heyecanlı vallahi. Bu adadan kaçmam lazım buralardan. Sonra da şu gemiye gideceğim ama ilk önce şuna bir gidelim bakalım. Hızlı, daha hızlı git. Aa, arkasında bir tane daha gemi varmış. Hem de çok yakınında. Tamam ilk şu gemiye bakalım. Aa, bariyer var burada galiba. Şöyle hop şurada inelim. Aynen tamamdır. Aa, bu ne? Allah Allah, varil değil bu. Başka bir şey. Aa, bir dakika. Elitra gördüm sanki ya. Ben elitra gördüğümü zannettim. Burada başka bir şey yok. Oo, buzdan bir yer var arkada. Şöyle şuna binebilir miyim bilemiyorum. Şöyle kırayım o zaman şunu. Hop tamamdır. Allah bir dakika, hop tamamdır. Şöyle geri geri gidelim. O buza doğru gidelim şimdi. Aa, şurada bir şey var, bir dakika. Bu ne garip bir şey öyle. Ona da gidebiliriz. Şu buza bir gidelim, ondan sonra oraya gideriz. Ha işte burada barel var. Bu barel değil mi ya? Barel evet, içi niye açılmıyor? Aa, kilitli bunları, kırmam lazım. Aa, yaprak buldum, güzel. Tamamdır. Demek ki bu görevimiz işimize yarıyor ki öyle ötüyor. Şöyle gidelim bakalım ama şu ilerideki çok merak ettim. Şu buzlu yere bir bakalım ilk önce. Bu arada arkadaşlar siz de buraya kadar izlediğiniz video like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi yapın bakayım bunları. Şöyle buraya geldim. Hop merhaba ayılar. Şimdi burada gizli ödülü mü arayacağım ben? Galiba Allah su çıktı oradan. Merhaba ayı. Sen bana saldırmazsın zaten. Başka... Aa bir dakika. Şunun tepesinde bir şey var. Büyük ihtimalle o bizim ödülümüz. Hemen oraya doğru gidelim bakalım. Büyük ihtimal... Aa! Sanki şunda da var. Aa bunda da var. Bir dakika. Eğer o ödülse var ya her yerde var. Umarım odur ödül. Hop şöyle tamamdır. Artık kullanayım şundan bir tane. Şöyle. Aa bir şey bana saldırdı. Hey! Ne oluyor? Niye bana saldırıyorsunuz ayılar? Allah Allah, durduk yere bana saldırdı. Manyak mıdır nedir be? Allah Allah. Neyse şunun tepesine bir çıkalım. Harbi durduk yere bir buzunu kırdım diye böyle şeyler yapılır mı ya? Çok ayıp, çok ayıp valla. Neyse şöyle şunu kırayım. Hop hadi. Aha kaktüs çıktı, güzel. Şöyle alayım onu. Hadi. Aa bir dakika. Ne oldu? Zehirlendim bir şeyden. Aa başım dönüyor. Ne oluyor ya? Bu da ne böyle? Vay canına. Harbiden zehirlendik. Ama şu ayılar beni çok korkutuyor. Bırakın peşimi. Aa bir dakika, ne zaman geçiyor bu zehirlenmem?
Aa, hala geçmedi. Ayı geliyor mu? Ayı geliyor vallahi, kaç saniye? Aa, 2 dakika mı? 2 dakika ben böyle nasıl bekleyeyim ya? Ha geçti. Yani 2 dakikaydı, ağlayın. <laughs> Tamamdır. Şimdi bunun tepesine çıkacağım. Bu ayılar da niye beni bırakmıyor? Ben onu çözemedim ya. Ben onlara ne yaptım ki? Allah Allah, vurmadım da. Baksanıza hala takip ediyorlar. Ve bloğum bitti. Neyse şöyle çıkalım. Buradan şöyle yapsam, böyle yapsam, böyle yapsam. Böyle böyle böyle. Aha geldik işte. Şöyle seni de alayım. Hop aldım. Aa, bundan da kaktüs çıktı. O zaman belki de diğerinden de kaktüs çıkar. Ben şuradan hemen kaçayım o zaman. Tamamdır, güzel, bir tane şundan yiyeyim. Tamam, şimdi o dediğim o garip ada var ya, oraya... Aa, suda zehirleniyorum. Ha, anladım. O dediğim garip adaya doğru gideyim o zaman. Aa geçti. Tamam, güzel. Bakalım acaba önümüzdeki adada ne var? Çok enteresan bir adaya benziyor çünkü. Şöyle gidelim bakalım bu adaya doğru. Hop, ama giderken de şu adaya uğrayalım bari. Buradan bir şey alırız. Aa, hadi bakalım kaçacağız buradan. Vallahi kaçacağız gibi duruyor. Şöyle duralım şurada, hop. Seni kırayım ben direkt. Aa, bir dakika şöyle kırayım. Ne çıkacak? Aa tamamdır. Bir item daha bulmuşuz. Güzel. Yine bu ne? Benim gözlerim görüyor. Biraz daha yakınlaşmam lazım. Bu çok garip bir adaya benziyor çünkü. Aa, orada da çok garip bir şey var. Oraya da gideriz. Evet, oraya da kesin gidelim. Orada da garip bir şey var. He, bu böyle bir yelkenliymiş. Tamamdır. Bu çok garip bir şey değilmiş ama bu kesin aa, o da mı yelken? Daha küçük galiba. Neyse. Şöyle şuradan şuradan. Aa, müzik diski bulduk. Güzel. Hop tamamdır. Şöyle şu tarafa doğru gidelim bakalım. Burada ne bulacağız? Valla. Vay, aa baksanıza çadırdan bir tane gemi var. Oha çok güzel buralar. Bunu da açalım bakalım. Hop. Hey, aa taş çıktı. Taş her yerden bulurum. Ve son olarak da buraya gidelim arkadaşlar. Ondan sonra yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Şöyle hop. Tamam, buraya da binelim. Hop, hadi hadi. Tamam, hadi. Tamamdır, çıktım. Hop kıralım. Aa, Hammer'ı buldum. Valla. Görevlerden bir tanesi Hammer'dı. Neyse, ben bu görevlerin hepsini tamamlayacağım. Umarım ki beğenmişsinizdir. Sağda ve solda efsane iki video çıktı. O videoya tıklamayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi bakalım başka videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.